So. Herkese selam canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni ve ailemi soracak olsanız elhamdülillah iyiyim. Geri geldim. <laughs> Çok şükür geri geldim. Ee, evet. Bir buçuk haftadır yoktum. En son baktığımda ne zaman paylaştım? Ee, dokuz on gün oluyor. Yani bu videoyu da yarın paylaşacağım hemen çekip. O zaman yani bir buçuk iki haftadır yaklaşık yoktum. Nerelerdeydim, neden yoktum onu açıklayacağım bu videoda. Hmm, sanırsam e, e, gitmeden önce, yani YouTube'dan ayrılmadan önce de e, video çekiyordum. E, onu da bu videonun, bu videonun değil, bu bölümün hemen arkasından e, yüklerim. Yani hemen birleştiririm onları. Onu da izlersiniz ne çektiğimi. Neyse çok e, lafı oradan oradan şey yapmadan size neden e, yoktum diye bir açıklama yapayım. <laughs> Kötü bir şey yok. E, te- telefonum maalesef kırıldı. Evet. Bilenler bilir. İki çocuklu bir anneyim. E, ve küçük oğlanımız, yani Ayaz, telefonumu kırdı. Telefonumu kırdı ta da sayılamaz. Yani telefon kırılmadı. Yani sadece ilk, em, display'i, yani e, nasıl diyorlar Türkçeden? Display, e, ekran. Ekranı e, kırılmamıştı. Sadece siyah olmuştu. Karaydı ve bir şey gözükmüyordu. Sadece bildirim alabiliyordum. Arayanları duyabiliyordum ama tamamen bir şey gözükmüyordu. Kapkaraydı. Simsiyah bir ekrandı. Ee, ekranı bozulmuş. Ayaz'ın elindeydi telefon ve ona e, kemiriyordu telefonu resmen. Ee, ben de o sırada yemek yapıyordum. Akşamlık hazırlıyordum. Ee, eşim de evde değildi. Aslında ben Ayaz'a asla telefonu vermem. Çünkü kırılacağını bilirim. Çünkü oradan oraya savrıyor. Neyse, olan o gece oldu. Ee, videoyu ben yükledim. Geçen dokuz on gün öncesi yükledim. O videoyu yükledim. Tam o akşamda <sighs> telefonum bozuldu. Çünkü ben telefonla e, video çekiyorum sizlere. E, kamerayı almayı tabii düşünüyorum. Kamera almayı düşünüyorum ama şimdilik değil. Çünkü büyük bir kanal değilim. İlerleyen zamanlarda tabii Allah kısmet ederse almayı ve e, Yani almayı düşünüyoruz. Ee, öyle yani o akşam benim telefonum bozuldu. <laughs> Ben kafayı yedim. Ee, YouTube, YouTube için kafayı yemedim yani. Evet, bir yandan üzüldüm, sizlerle birlikte bir şey paylaşamayacağım. Ee, arkadaşlarım var izlediğim, onlara destek olamayacağım. Yani çünkü bir laptopum var, yani MacBook'um var. Ama MacBook'u da istediğim gibi telefon gibi onu her yere gittiğimde taşıyamam. Ee, televizyondan da yorum zaten yapılmıyor. Çocukla da zaten olmuyor. O ayrı bir konu. Ee, ben en çok üzüldüğüm bütün e, resimlerim içindeydi. Yani çocuklarımın, e, işte evliliğimde, işte düğünümde, işte hani storyler, e, snapler, hepsi hepsi oradaydı. Üzüldüm. Ondan sonra tamirciye verdik. Tamirciden e, dört gün sonra telefonu aldım. <sighs> Tekrardan bozuldu. Bu sefer touch yeri bozuldu. Yani ekranı yaptırdık. Başka ekran koydu tamirci. Bu sefer e, touch'ı bozuldu. <laughs> E, o gün aldığım gün tekrardan touch bozuldu. E, tekrardan tamirciye verdim. E, touch yeri bozulmuş dedi. Dedim sen şimdi yapmadın mı bunu? Yani eşim konuşuyor onlar. Sen, sen şimdi yaptın, nasıl tekrardan bozulur? <sighs> Neyse. <clears throat> Tekrardan yaptık. Bir iki bu bir buçuk hafta telefonu bekledim, bekledim, bekledim ve en sonunda cuma günü, yani dün telefon akşam elime ulaştı. Gidip aldık beraber. Hmm, öyle. Yani telefonum yoktu. Telefonsuz hayat gerçekten çok zormuş canlar. Neyse, bu arada da şey kullandım ben, bir göstereyim. Telefon bizim değil. Bu telefon e, görümcemin e, kızlığında mı derler, gençliğinde kalan bir telefon. Bunu kullandım. Bu da Samsung'un bir telefonu. telefonu. Onun içinde onun özel eşyaları var, fotoğrafları falan. İstediğim gibi telefonu, bu telefonu kullanamadım onun. Çünkü başkasının bir telefonu. Bizde de e, hani ayrıyeten başka bir telefon yok. Eşime zaten yeni telefon aldık. Onun da telefonu kırılmıştı. Yani biz masraftan bu ay kaçınmadık. Zaten önümüzde iki tane e, hem üç iki tane şenlik yaptık. Çocukların e, şenliğini yaptık. YouTube'da bilenler bilir. Oraya ayrı bir masraf iki tane. Ondan sonra şimdi iki tane telaşımız haftaya var. <laughs> Yani bir de bu başıma gelince telefon. Yani bu yıl gerçekten masraf üstüne masraf canlar. Yani beş yüzlük de değil, dört yüzlük de değil. Yani bu masraflar bin, bin beş yüz, iki bin oluyor. Yani topladığım para da oraya gidiyor. Yani yapılacak bir şey yok. <laughs> Ee, sağlık olsun diyelim. Ee, iki haftadır da bu telefonlaydım. Kafayı yemek üzereydim.
Kötüymüş. <laughs> Kendi telefonuma alışınca başkasının telefonunu kullanamadım. Kafayı yemiştim. Neyse. Ama benim hayatımda e, değişen bir şey olmadı. Aynıyım. E, çocuklarım biraz büyüdüler. E, akıllandılar gibi. <laughs> Ama Azra gerçekten büyüdü. Yani iki haftanın içinde kendim bile, yani telefon olmayınca, onlarla çok ilgilenince e, değişikliklerini fark edebiliyor insan. E, ya. Şimdi başka neden söz edebilirim? E, haftaya Allah kısmet ederse, bir aksilik çıkmazsa, e, şimdi bu videoda da açıklamak istemiyorum çünkü tam o e, telaşım gelince diyelim, gün de söylemeyeceğim. O telaşım gelince zaten o pat diye öğreneceksiniz o telaş ne olduğunu. O kadar mutluyum ki yani anlatamam, gerçekten aklıma gelince ağlamak istiyorum. <sighs> Allah'ım herkese istediği şeyi yapmayı, vermeyi, almayı, e, o duyguyu göstermeyi nasip etsin diyorum. Heh. Neyse, haftaya o telaşımız bugünkü gün olacak, gerçekleşecek Allah kısmet ederse. Ee, o, o, bu iki gün, iki hafta geçti ya, hani telefon yoktu. O iki telaşı düşünüyorum şimdi, haftaya gelecek birisi, diğer hafta ikinci telaş, iki hafta sonra. Ee, insan böyle hem e, ağlayacak gibi oluyor, hem üzülecek gibi oluyor ama da çok sevinçli, çok mutlu. Yani planlarıma, istediğim şeylere ulaşabiliyorum. Çok çok güzel bir duygu. Hmm, yeah. <laughs> Ee, bir hafta sonra o gerçekleşecek inşallah, Allah kısmet ederse. İki haftada sonra, yani o haftayı sayıp bir hafta, ona ne kadar hafta? İki buçuk hafta kaldı diğer telaşa da. Ee, onu da o e, haftaya söylemeyeceğim. Onu gene e, diğerki hafta söyleyeceğim. Yani iki buçuk hafta sonra sonra söyleyeceğim ne olduğunu. O da çok güzel bir duygu. Gururlu bir duygu. Yani başardığımın bir simgesini görmek, o kadar yıl beklemek, çabalamak çok değişik bir duygu. <laughs> E, duyunca siz de şaşıracaksınız ama e, benim için kimin ne söylediği, kimin ne düşündüğü umurumda değil. Benim becerdim ya ben bunu, ben bunu başardım ya, o bana yeterli. E, neyse, on dakika konuşmuşum. <laughs> Öyle canlar. İnşallah beni özlemişsinizdir. Sizle bir muhabbetli bir video olsun dedim. Nerelerdeydim, neden yoktum? Hayatımda neler değişti bir duyun istedim. Dediğim gibi hayatımda çok bir şey değişmedi. Ee, çalışmaya başlamıştım. Çalışıyorum. Öyle o telaşla ilgileniyorum. Ee, alışverişler falan fistan. Bir sürü alışveriş yaptım ama hepsini şu anda paketlediğim için gösteremeyeceğim artık. Neyse. Yani bir de şunu göstereyim. Kız dün aldım. Bak, e, piercingim var diye ben aslında hep böyle e, toparlak kullanıyorum. Dün de C and A'dan almıştım bunu. Yeni yıl için çıkmış. Şöyle mi duruyor kız? Bunu aldım. Kız çok güzel. Güzel değil mi? Fiyatı on üç euro. Yani gayet okey çünkü üç tane çıkıyor içinde. Böyle taşlıyı koydum ben. Şimdi kameram şu an nasıl çekiyor bilmiyorum. Çünkü ekran değişti. Ben kendimi biraz bulanık görüyorum sanki. Yani öteki e, gerçek ekranı gibi durmuyor. Ne bileyim. İdare ederiz kız şey alana kadar, kamera alana kadar. Ama telefonum geldi ya, başka bir şey istemiyorum. Okeyiz. <laughs> Öyle başka ne anlatabilirim bir düşüneyim. Anlatılacak başka bir şey kalmadı. Sizin merak ettiğiniz bir şeyler var mı? Ben dediğim gibi bende bir şey değişmedi. Ee, YouTube yapmadığım sürece şeydeydim yani telefonu olmadığım sürece ev işleri, ev, iş, çocuklar, eş. Öyle. Zaman geçti benim için. Ama YouTube'u gerçekten çok özledim. Sizleri, sizlerle konuşmayı, sizlerle bir şey paylaşmayı gerçekten çok özledim. Ee, umarım beni de özlemişsinizdir. Ha bu arada ya beni nasıl desem yani küçük küçük bir kanalım ya şu anda. Böyle bir dört yüz, dört yüz bile olmadım. Hani üç yüzlerdeyim. Ee, beni seven birisi yok zannediyordum ama gerçekten Instagram'dan yazan arkadaşlarım Instagram'dan yazdı. Ee, ve beni takip edenler de Instagram'dan yazdı. Instagram'ı geç, YouTube'da yorumlara yazdılar. Yani e, YouTube arkadaşlarım sadece beni takip etmiyormuş severek. Sonra hani yani gerçek takipçilerim de varmış. Onları öğrendim. Şu an isimlerini birkaç kişinin unuttum. O yüzden isim bu videoda söylemek istemiyorum ama e, beni yorumlarda özlediğinizi belirttiğiniz için gerçekten çok e, mutluyum. Çok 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 sevindirdiniz beni. İyi ki varsınız. E, yani bu ekrandan bir arkada yani bir, bir, bir kişinin beni izlemesi, beni sevmesi e, ne bileyim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir duyguymuş. E, yüzümden de belli oluyordur ne kadar.
Ay, öyle. İyi ki varsınız canlarım. Geri döndüm. Allah e, yolumuzu hepimizin açık etsin. E, İnşallah böyle bir tekrardan bir şeyle karşı <laughs> karşıya gelmem diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, hem ben maddi e, durum nasıl desem hem ben maddi manevi e, zarara girmiş oluyorum. Hem üzülüyorum yani, anlatabildim mi? Neyse. <laughs> Öyle. Geri dönüş yaptım. İnşallah e, videolar, vloglar gelecek. <coughs> Hangi sıklıkta gelir bilemiyorum. Size bağlı. Sizin beni sevmenize bağlı canlarım. Ee, ya. Şimdi bir küçük bir video var. Hmm, onu e, bunun arkasına koysam mı bilmiyorum. Koyarsınız. Onu izlersiniz. Koymazsanız da. E, bugün e, Aldi'ye gideceğiz. Eşim işten gelince, bugün de cumartesi. Ee, onun birkaç alışveriş yapacağız. Çok da eve eşya almak istemiyoruz. Hani e, yemek kısmıyla ilgili. E, çünkü o telaşta bize lazım bir şey olmayacak. E, o yüzden eve çok şey almayı düşünmüyoruz. Sadece o telaş için alışveriş yapmamız gerekiyor. Hediyeler falan. Buradan anlaşıldı mı bir şey? <laughs> Neyse. Öyle. Hadi bakalım. Ee, sonraki e, durumlarda nerede görüşürüz bilemem ama ben açıklamamı yaptım. Geri geldim. <laughs> Arkamda bir tane canavar geziniyor şu anda.
Görebiliyorsunuz. Eğer erken bir zamanda tam şarja ihtiyacınız varsa telefonu basılı tutup şarja koyabiliyorsunuz.
Görüldüğü üzere benim evimin halleri. Ee, bugün hiçbir şey yapmadım. Yemek akşama kaldı.
İkinci seçenek ise yüzde seksen sekiz.
Saat yedi gibi, sekiz gibi başlarım yemek yapmaya.
Burada enerji telefonun uzatmaya başlar ve devamlı olarak telefonun sadece yüzde seksende şarj eder.
Yemekte de şey yapacağım. Pirinçli et. Etli pirinç. Evet. Ee, neyse.
Daha gelişmiş olarak en aşağıda indiğimizde bölüm sayısını göreceksiniz.
Ee, televizyona bakıyorum. Televizyonda da iPhone on altı Pro Max'i açtım.
Bu bölüm aslında pil sağlığı hakkında bize genel olarak bilgi veriyor.
Yeniliklerine bakıyorum.
Apple iPhone'ların beş yüz bölüm sonrasında pil sağlığı yaklaşık yüzde seksen olacak şekilde Buradaki devir serisi ise bizim hangi analizi konusunda bize referans oluyor.
Ee, aslında eşim alalım dedi ama ben masrafa daha çok girmek istemedim. O yüzden No no ne, no thanks dedim. Ama şu anda özelliklerine bakıyorum. Çünkü bende zaten iPhone on dört Pro Max var.
Bir diğer ipucu ise Wi-Fi ile alakalı. Burada önereceğim ayarlama çok ama çok önemli.
Yani iki yenisi çıktı.
Onu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Wi-Fi bölümünde ağlara katılmadan sor seçeneğini görüyoruz.
Çok önemlemedim, önemsemedim yani almayı on altıyı.
Burada herkese tavsiyem sormadan ağ bağlan seçeneğini kapatmanız olacaktır.
Öyle şimdi onun özelliklerine bakıyorum, bakalım neler varmış diye.
Özellikle sensiz ve ne kadar başarılı her şekilde değerli.
Valla. Ayaz her şeyi devirmeye başladı. Azra bebeğini gezdiriyor.
Doğal olarak da hemen burada otomatik bir şekilde yüklemenizi sağlıyor.
Ee, bizim haller böyle. Ee, eşim işten geldi. Saatlerimiz saat beş buçuk.
Yani siz atıyorum yeni bir güncelleme geldi, ya çok önemli değil sonra güncellerim diye düşünebilirsiniz ama bazen çok büyük bir güvenlik açığı olabilir.
Ee, demiş miydim? Neyse. Ee, hemen Stadt'a gitti. Yani e, caddeye indi.
Böyle senaryolarda sizi önemli olabilir.
Orada da birkaç işimiz vardı.
O sebeple buraya eriştirmenizi tavsiye ederim.
Birkaç eksiklerimiz vardı. Telaşlarımız için onları hallediyor.
iMessage biliyorsunuz yardımcı kullanılmıyor, hatta S M S bile olarak kullanılmıyor.
O yüzden mesaj önemliydi. Cevap verdim. Neyse.
Hepimiz WhatsApp kullanıyoruz ama WhatsApp'ta aslında hazır noktadan dezavantajlar da sağlıyor.
Ee, eğer erken gelebilirse bugün e, bizim buradaki marketlerde uğramak istiyorum.
Mesela birisine fotoğraf göndereceğiniz zaman sıkıştırabiliyor.
Ee, ben dün e, yani biz telefonu almaya gidiyorken e, bizim burada Olimpiyaya gitmiştik.
Güvenlik için eğer iPhone kullanan biri olsanız diyorsanız iMessage kullanabilirsiniz. Play Store.
Burada bir A V M'ye gittik o zaten. Oradaydı telefonum. Ee, konuşabilirsem inşallah bugün olacak. Ondan sonra e, eksiklerimi zaten hallettim. E, yani birçok şeyi hallettim orada, aldım hani e, telaşım için. Ama e, tekrardan birkaç tane şeyler eksik, onları almayı düşünüyorum. E, marketten. Hmm, ya. Bugün bu işte halledersek hem evde de zaten birkaç eksik vardı. Onun yani halledebilirsek bugün çok güzel olacak. Kafamdan çıkmış olacak. Kaç tane video vardı. Akşamdan kalma, telefonum kırılmadan önce. Onu da zaten biraz önce izlediniz. Öyle bakalım. Erken gelirse eşim e, evdeki eksikleri de alalım falan. Güzel olur ya. Aynen. Canlar, biz marketten geldik. Hemen size aldıklarımı bir göstereceğim. Ee, benim rutin olan <laughs> şeyleri aldık. Zaten dediğim gibi bu hafta bize çok e, yemek tarzında çok lazım olmayacağı için e, birkaç şey aldım eve. E, diğer eşyalar lazım olan o telaşım için eşim hemen zaten onları hemen paketledi. Yukarıya kaldırdı. Şimdi bizim ihtiyaçları size göstereceğim. E, sadece Azra'ya bu sefer e, bez aldık. Ayaz'ın vardı çünkü. Ondan sonra Aldi'ye uğradık. Dediğim gibi bir tane salatalık, e, birkaç tane süt. Eşim de arkada yemeği yapıyor çünkü geç kaldı yemek. Saat sekiz oldu. E, ondan sonra bir tane patates kızartması.
Babasına muhabbet yapıyor. Kız kaşlarım kaymış ya. Neyse. Ee, daha bir tane patates kızartması. Sanırsam bu hafta sadece patates yiyeceğiz. Ondan sonra e, deterjan aldım çamaşırlar için. E, şu fıstıklardan tekrardan. E, şunu eskiden çok yiyorduk biz. İlk böyle evli, evlendiğimiz <laughs> zamanlarda. Sadece bunu ve e, pirinç yapıyordum. Tekrardan bunu aldık. O yılları özledik diyelim. Bunlar böyle e, soslanmış tavuk e, kanat var içinde. Güzel oluyor. Evet, pirinç de güzel oluyor. Ve bir tane çöp poşeti. Evet. Sitronu aldık. Yani lemon. Ee, Ayaz'ın flaşesi kaybettiğimi zannediyordum ama kaybetmişim. Kinderwagen'de buldum. Tekrardan ekstra aldık. Schlagsahne. Azra, Ayaz. Schlagsahne e, tozu. Yumurta on sekizlik aldık. Ve eşim e, Türk bakkalına gitmiş dediğim gibi. Oradan birkaç eşya, eşya, eşya bir şey lazımdı. Ee, ve brot ekmek almış. Arap ekmeği almış. Aynen bu kadar canlar. Burada kapanışı yapıyorum. Çünkü bu video oldukça uzadı. Zaten sohbet başta yapmıştım. O yüzden e, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayaz Paşo.
Dediğim, <laughs> dediğim gibi döndüğüm için çok mutluyum. E, artık diğer bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.